Burası zamanın bulutlara takılıp kaldığı yer. Burası yeşilin sadece bir renk değil, alınan bir nefes olduğu topraklar. Çamlıhemşin. Sırtını Kaçkarların dumanlı zirvelerine dayamış, Fırtına Deresi'nin hırçın ninnisiyle uyuyan, uyanan bir masal diyarı. Burada yollar toprağa değil, gökyüzüne çıkar. Pokut'tan Sal'a, Huser'den Gito'ya. Bulutların üzerinde yürümek burada bir rüya değil, sıradan bir öğleden sonrasıdır. Aşağıda yağmur ıslatırken toprağı, yukarıda güneş yakar teni. Dağları diktir, yokuşu terletir ama zirveye vardığında ciğerlerine dolan o hava sana tüm yorgunluğunu unutturur. Yamaçlara inatla tutunmuş o asırlık taş konaklar, gurbetin ve sabrın sessiz şahitleridir. İnsanı da doğası gibidir Çamlıhemşin'in. Bazen Fırtına Deresi gibi coşkulu ve gürültülü, bazen inen sis gibi durgun ve gizemli. Ama her daim dik, her daim mağrur. Tulumun sesi bir vadiden diğerine yankılandığında ne dert kalır ne keder. Ayaklar kendiliğinden horona durur. Buranın kışı beyaz bir sessizliktir. Yazı ise bin bir çeşit çiçeğin şöleni. Arının bin bir emekle yaptığı o deli bal genzi yakar, şifası da zehri de kararındadır. Muhlamanın uzayan peynirinde, sobanın üzerindeki kestanede, yağmurun hiç bitmeyen inadında hayatın o saf, o bozulmamış tadı vardır. Çamlıhemşin sadece bir coğrafya değil, bir özlemdir. Gidersin, dönersin ama aklın hep o dumanlı dağlarda, o serin yayla rüzgarında kalır. Doğanın kalbinin attığı yerdesiniz.
Kaldım kara bulut ardına, bulamadım yolumu. Uçtum.